Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yurt dışından Avustralya'da sevgilisi Atay Yıldız'la olan tatilinden muhteşem fotoğraflar geldi. Biliyorsunuz Sıla tatil her zaman tatili yapar. Birkaç hafta sonra paylaşır. Evet, şimdi de öyle oldu. Sevgilisiyle olan tatili muhteşem anılarını paylaştı. Ben de sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.